Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle böyle YKS tercih dönemi yaklaşırken kendi okulum ve kendi bölümüm hakkında konuşacağım. Geçen sene de buna benzer bir video çekmiştim. Fakat bu sene işte biraz daha tecrübeli olduğum için ve aynı zamanda bu korona döneminde online eğitiminde nasıl işlediğini göstermek için tekrardan böyle bir video çekmeye karar verdim. Ben Bahçeşehir Üniversitesi Yazılım Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Mühendislik Fakültesi Güney Kampüs'te. Güney Kampüs'te Beşiktaş'ta, direkt denize sıfır bir yerde. Midyeci Ahmet'in falan oralarda. Çok büyük bir kampüsümüz yok fakat Beşiktaş'ta olması çok büyük bir artı. Çünkü direkt çıktığınızdan hani şehrin içindesiniz. Bazı okulların işte dağın başında falan şehre ulaşmak zor oluyor o yüzden. Eğlenceye gitmeniz olsun, yemek yemeye gitmeniz olsun. Denize sıfır olduğu için çok güzel bir boğaz manzaramız var terasımızda izleyebileceğimiz. Ama şöyle bir sıkıntısı var işte, kampüsümüz çok büyük değil. Hani eğer siz işte çimenlerde yatayım, böyle genelde zamanımı okulda geçireyim gibi bir şey düşünüyorsanız yanlış bir tercih olur. Çünkü kampüsümüz çok küçük ve hani iki bina arası bile 5 dakikalık mesafede. Bir yandan bu artı çünkü işte araba ya da shuttle kullanmanıza gerek yok bir dersten bir derse giderken, çünkü 5 dakikalık bir mesafe cidden. Aa işte Beşiktaş'ta olmak zaten benim için yeterli, ben arkadaşlarımla Beşiktaş'ta takılırım gibi bir düşünceniz varsa hem deniz manzaralı olması hem de binaların arası yakın olması çok rahatınıza gelir. Bahçeşehir Üniversitesi'nin yurdu yok. Sadece referans gösterdiği bir yurt var ama herhangi bir şekilde indirim ya da işte ne bileyim bir burs bir şey yok. O da Ortaköy'de Republika diye bir yurt. Bir tık pahalı olduğunu düşünüyorum. Tabii ki sizin maddiyatınıza bağlı. Mesela tek kişilik odaları 5-6 bin civarı gibi aylık. İşte genelde hani kampüsün içinde yurtlar oluyor ya, Bahçeşehir Üniversitesi'nde öyle bir şey söz konusu değil. Kendi yurdunuzu eğer işte KYK'ysa da, özelse de, yarı özelse de kendiniz ayarlamak zorundasınız. Okul size bu konuda yardımcı olmuyor. Dışında en çok sorulan şeylerden biri yemek. Okulda yemek de yok. Genelde zaten sanırım özel üniversitelerde yemek yok. Şu şekilde yemek var ama hani devlet üniversitelerinde bir kart eşliğinde işte çok ucuza bir yemek yiyorsunuz ya, işte 1-2 liraya falan gibi böyle 4 öğün yemek yiyorsunuz. Öyle bir durum söz konusu değil. Kafeterya var tabii ki ama yemekler dışarıda yediğiniz yemek fiyatında. Hani bir dürüm yiyorsanız 15 lira falan, hani anladınız mı? Şey değil, ekstra bir indirim söz konusu değil. Hazırlık konusuna değinmek istiyorum. Ben hazırlık okumadım. Okuyan arkadaşlarımdan gözlemlediğim kadarıyla biraz lise gibi olduklarını söylüyorlar. İşte 5 gün boyunca okula gidiyorsunuz ve bir gün işte sabahsa eğitiminiz, bir gün öğleden sonra oluyor. Atıyorum sabah 5 derse, ertesi gün öğleden sonra 5 ders alıyorsunuz. Kur kur devam ediyor. İşte atıyorum sınava giriyorsunuz ilk başta, dil sınavına. Ben o dil sınavını geçmiştim. O yüzden hani hazırlığı direkt atlayıp 1. sınıfa başladım. Bu kur sınavına girdikten sonra atıyorum B1 seviye İngilizceniz çıktı.
Bu İngilizcenize göre B1 sınıfından başlıyorsunuz ve bu şekilde ilerleyerek sanırım C1'de son buluyor. C1'e geldiğinizden hazırlığı tamamlamış oluyorsunuz. İşte sürekli haftalık testler oluyor. Sonra böyle speaking'inizi, işte yazı yazmanızı, aynı zamanda gramerinizi geliştiriyorlar. Kelime dağarcığınızı arttırmaya çalışıyorlar. Her hafta böyle quizler gibi bir şeyler oluyor. Bunların toplamı. Sonrasında kurun sonunda da bir sınav oluyor. Bu sınavların işte yüzdelerini tam bilmiyorum ama bu ağırlıklarına göre ya hazırlığı atlıyorsunuz ya da hazırlıkta bir yıl daha devam edebiliyorsunuz. Sanırım 2 yıl hakkınız var. Bursunuzun korunması da şu şekilde işliyor. 2 yıl daha uzatabiliyorsunuz okulu. Yani atıyorum mühendislik fakültesi 4 yıl artı 1 yıl hazırlıksa 5 yıl ya 2 yıl daha uzatabiliyorsunuz. Ama 2 yıldan sonra bursunuz belli bir yüzdede kesiliyor. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama 2 yıl boyunca eğer sınıfta da kalsanız sıkıntı olmadan ertesi sene de aynı burs oranında devam ediyorsunuz. Kendi bölümüm hakkında konuşmak istiyorum biraz. Yazılım mühendisliği okuyorum ben. En çok sorulan sorulardan biri şu: bilgisayarla yazılım mühendisliği arasında fark ne? Çünkü genelde bilgisayar mühendisliği daha yaygın. Her üniversitede var. Ama yazılım mühendisliği en yüksek galiba şu an bildiğim kadarıyla Bahçeşehir Üniversitesi'nde var. Yazılım daha çok uygulama ve bunun pazarlaması ile ilgilenirken bilgisayar mühendisliği daha çok donanım, içsel bilgisayarın içiyle ilgileniyor. Yani yazılımda siz bir mobil uygulama geliştirebiliyorsunuz ya da bir web sitesi, bir oyun geliştirebiliyorsunuz. Tabii ki bilgisayar mühendisliği okuyan bir insan da kodlama öğreniyor. Tabii ki bu alanlarda da çalışabiliyor. Yazılım mühendisliği direkt bu alanlara yönelik olduğu için ben de bunu okumayı tercih ettim. 4 yıl okuyorsunuz, bir yılda hazırlık, geçip geçmemeniz size bağlı. Derslerin hepsi %100 İngilizce. Lab dersleri var aynı zamanda. Lab dersleri şu şekilde işliyor. Bilgisayarlı olan sınıflar var. Bence özel okulun en güzel avantajlarından biri her şeyi lab dersiyle birlikte yürütmeleri. Çünkü eğer siz sadece teorikte kalırsanız, ki ben çoğu teorik dersini tamamıyla anlamıyorum. Lab dersleri sayesinde aslında kafama tam oturuyor. Çünkü ben görerek işte hani kendim yaparak öğrenebilen bir insanım. Özellikle de yazılım mühendisliği gibi bir bölümde sadece dinlemeniz değil, sizin de kendiniz de hareket etmeniz gerekiyor. Bir şeyleri sizin de kodlamanız gerekiyor. Çoğu dersin lab dersi var. Bunlara katılım zorunlu oluyor. 2 yıl boyunca devamsızlık gibi bir şeyle de uğraşmanız gerekiyor. İkinci sınıftan sonra devamsızlık sanırım çok büyük bir etkili olmuyor. Ama onun dışında %60 devam zorunluluğunuz oluyor çoğu derste. Fiziğin lab dersi var, işte matematiğin lab dersi var. Bunlarda hem deneyler yapabiliyorsunuz. İşte mesela kimya dersi alıyordum ilk sınıfta. Onda mesela işte asit baz deneyleri yapıyorduk, bir şeyleri patlatıyorduk falan. Çok eğlenceliydi. Onun dışında fizikte de işte belli dinamometre kullanıyorsunuz. Hani hayatınızda görmediğiniz bazı makineleri görüyorsunuz. İşte elektrikli çalışan, ne bileyim ampermetre gibi farklı cihazlar elliyorsunuz. Onlarla test yapıyorsunuz. Yazılım derslerinin laboratuvarlarında ise teorikte gördüğünüz şeyleri birebir bilgisayara aktarıyorsunuz ve bir bakıma kodlama öğreniyorsunuz. Birinci sınıfta aldığım ders yazılım hakkında Java'ydı. Java gösteriyorlar yazılım mühendisliğinde. Bilgisayar mühendisliğinde ise galiba C++ gösteriyorlar.
İnsanlar bana şunu da çok soruyor. Hani benim çok fazla bir ilgim yok yazılım mühendisliğine. Sence çok zorlanır mıyım? Nasıl ilerler? Açıkçası benim de çok fazla ilgim yoktu bu bölümü tercih etmeden önce. 2 yıl önce tercih döneminde aynen şu şekilde hani ne yapsam acaba bu puanla ne yapabilirim diye düşünüyorum. Normalde istediğim bir bölüm değildi. Sonradan aklıma esip de açıkçası şu anda memnun olduğum bir bölüm ama ilk başlarda çok zorlanıyordum. İlk geldiğimde okula hani bazı insanlar önceden biliyor. Çünkü bazı insanlar ta çocukluğundan beri bu konuda ilgili. Öyle olunca ben biraz böyle şey kalıyordum. Hani ben bunu bilmiyorum, ilk kez görüyorum falan. Ama hem hocalarım sayesinde hem de kendim biraz işte hırs yapıp bir tık arayı kapatmaya çalıştım kendimce. Biraz yazılım sadece okulla biten bir şey değil zaten. Okula sadece bağlı kalırsanız çok bir gelişme gösteremezsiniz. Ama kendiniz boş zamanlarınızda işte kodlamaya yönelirseniz, işte bilgisayarla alakalı şeyleri okursanız, ne bileyim videolar izlerseniz, bu tarz şeylere işte yönelirseniz zaten okulla kalmadığınız sürece kendinizi çok çok geliştirirsiniz. Bunun dışında staj hakkında da konuşmak istiyorum. Bahçeşehir'in Coop diye bir sistemi var. Bu Coop sisteminde çok büyük firmalar. 3. sınıf yazında başlıyor zaten biliyorsunuz ki. Bu Coop sistemi sayesinde hem size mail olarak bir sürü staj şeyleri geliyor. Bunları görebiliyorsunuz. Açıkçası staj konusunda çok büyük imkan sağlıyor. Direkt sizi firmalarla tanıştırabiliyor. Firmaları okula davet ediyor. Onların konferanslarına katılma imkanınız oluyor. Yazılım mühendisliğinin geleceği var mı sorusu da geliyor. Yani ben şöyle düşünüyorum. Teknoloji ilerliyor. Teknolojinin artık duracağı bir yer yok bence. Çünkü hani sürekli gelişiyor. O yüzden teknoloji var olduğu sürece, ki var olacak dediğim gibi, ben yazılım mühendisliği ya da işte bilgisayar mühendisliği gibi bölümlerin asla sona ereceğini düşünmüyorum. Çünkü her şeyi teknolojik şeye bağlıyorlar. Mesela eskiden atıyorum marketten aldığınız bir şey bile şu an işte Getir olsun, ne bileyim Banabi olsun, bu tarz programlar sayesinde kendileri getiriyor gördüğünüz üzere. Bunların hepsi zaten bir yazılım. Yaz okulları hakkında da konuşmak istiyorum. Atıyorum belli bir bursunuz varsa yaz okullarında alacağınız derslerde bu bursa göre ayarlanıyor. Atıyorum ben tam bursluysam yaz okulunda alacağım derslerden herhangi bir ücret ödemiyorum. Ama ben %50 bursluysam işte yaz okullarına atıyorum bir dersin parası diyelim ki 500 lira. 500 lirayı ikiye bölmüş gibi ödeme yapıyorum. Bursunuza bağlı olarak yani yaz okullarında devam edebiliyorsunuz. Açıkçası gerçekten hani çok büyük bir sorun yaşamadık. Tabii ki örgün eğitim gibi yüz yüze eğitim kadar etkili olmuyor online eğitim. Ama çoğu okulda mesela bazı sıkıntılar olmuş. İşte program çökmesi, web sitesi çökmesi gibi gibi. Biz Adobe Connect üzerinden derslerimizi işliyorduk. Hem hocamız görüntülü bir kamera açıyor, aynı zamanda slide'ın ya da işlediği işte PDF'i koyabileceği bir ekran şeyi var ve aynı zamanda sohbet kısmı var. İşte elinizi kaldırma olayı var. İşte kendiniz derse katılabiliyorsunuz kendi video kaydınızı ya da işte hocaya bir şeyler sorabiliyorsunuz, özel bir mesaj atabiliyorsunuz falan. O yüzden hani o konuda herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Online eğitim yani sorunsuz gibi bir şeydi. Sınavlar da online şekilde oldu. Benim bölümümde bu sene vize olmadı.
Sadece işte projelerle bir tık kapattılar vize yerine. Finalleri de online yaptılar. Bazıları take home şeklinde işliyor. Take home dediğimiz şey şu. Size atıyorum 10 soruluk bir sınav gönderiyor. Bu 10 soruyu size atıyorum ki 24 saat veriyor. 24 saat içinde bu 10 soruyu işte A4'e mi artık Microsoft Word'e mi yazıyorsunuz bilmiyorum. Bunları yazıp hocaya gönderiyorsunuz. Bazıları ise test şeklinde oldu. Belli bir 100 dakika mesela süreniz var. 100 dakika içinde itslearning diye bir platformumuz var. İşte hem derslerle alakalı şeyleri görebildiğimiz, işte sınav sonuçlarını görebildiğimiz, hocaların bize işte ödev verdiği, hocalarla iletişim kurabildiğimiz, projelerimizi yükleyebildiğimiz, sınavlarımızı yükleyebildiğimiz bir sistem. Sınavlarda da öyle bir donma ya da işte sınavdan beni atma gibi bir sıkıntı yaşamadım ben açıkçası. Tabii ki dediğim gibi yani örgün eğitim gibi olmuyor. Çünkü ya bazen mesela 8.30 dersine uyanıyorum. Hani yatakta izliyorum. Sonra bir bakmışım <laughs> uyuyakalmışım falan. Tercih döneminde yapmanız gereken şey bence önce ne istediğinize karar verin. Bir bölümü yazacağınıza atıyorum birkaç, en azından 2-3 bölüm kafanızda olsun ki ona göre üniversite seçin. Çünkü diğer türlü hani biraz şey gibi oluyor. Mesleğiniz şans eseri seçilmiş gibi oluyor. Ha, okul fiyatları hakkında da şunu söyleyebilirim. Dolar bazında olduğu için, dolar da arttığı için sürekli öyle bir sıkıntı oluyor. Yani biraz senelik artış gözleniyor. Umarım daha çok girmez. <laughs> Sanırım bu kadar yani. Başka bir sorunuz varsa aşağı yorumlara bırakabilirsiniz. Cevap vermeye çalışırım. İşte sosyal medya linklerim üzerinden de yazabilirsiniz istediğiniz gibi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur size. Aklınızda bir soru varsa, video fikirleriniz varsa aşağı yazmayı unutmayın. Videoyu beğenin <laughs> ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.